Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Mudanya Merkez Su Ürünleri Kooperatif Başkanıyım ben.
Hı hı.
İşte burada balıkçılıkla uğraşıyoruz.
Evet, isim soyisim nedir?
Haluk Kozan.
Haluk Bey, şu anda Mudanya'da balıkçılığın durumu ne?
Valla balıkçılarımız en kötü sezonu yaşıyor bu dönemde. Geçen sene de biliyorsunuz müsilaj vardı. Bu müsilaj nedeniyle de hiç balık tutamadık. Bu sene de bir balık kıtlığı var denizlerimizde. Yani denizlerimizde 101 çeşit balık varken bugün 3 çeşit balığa kaldık. İstavrit ve arada bir dil balığı çıkıyor. Başka balığımız yok.
En çok istavrit ve dil balığı çıkıyor. Bursalılar en çok neyi tüketiyor peki?
Valla genelde <laughs> güzel kaliteli balıklar olması lazım. Mesela tekir balığı gene tam zamanındayız, tekir zamanında ama denizlerimiz çok pis olduğu için öyle aşırı bir balıkçılık yok. Tekir de çıkıyor. Genelde yani çoğunlukla en çok satılan bizim kuru fasulye dediğimiz istavrit balığı.
Evet, peki geçen sene hangi balıklar çıkarken bu sene o balıklardan verim alamadık?
Geçen sene doğru dürüst avcılık yapamadık müsilaj yüzünden. Hani avlanamadık diyebiliriz yani. Evet.
Buradaki balıkçılar ne yapıyor peki çıkmayınca?
Balıkçılar işte kendi eskimiş ağlarını tamir ediyor. Kayıklarını onarım yapıyor. Böyle kendi günlerini değerlendiriyorlar.
Balıkçılığın sonu nereye gidiyor Mudanya'da?
Vallahi çok kötü. Yani bazı bir önlemlerin alınması lazım. Mesela bizim bu körfezimizin gırgır, algarna, mayat bu gibi büyük balıkçı tekneleri kapatılması lazım ki burada bir balık üretimi çoğalsın, çeşitlilik olsun. Ama bunu defalarca söylediğimiz halde bizim bu Gemlik Körfezi'nde bir önlem alınmıyor.
Peki kime başvurdunuz bu konuda?
Bu konuda gerekli bizim mesela bağlı bulunduğumuz Tarım İl Müdürlüğü var, Tarım Bakanlığı var. Bunlara gerekli yani bizim kendi şeylerimizi bildiriyoruz. Ama bir netice alamadık. Böyle de gidersen zaten mazot aldı başını gidiyor. 30 lira 1 litre. 30 lira 1 litre mazotla hangi balığı alacaksın, nereye gideceksin? Yani tabii tekneleri etkiliyor.
Doğrudan tekneleri de etkiliyor bu durum, değil mi?
Kullanamıyoruz yani. Doğru dürüst denize çıkamıyoruz.
Evet, isim soyisim nedir?
Devrim Pala.
Devrim Bey, balıkçılığın durumu ne şu anda?
Balıkçının durumu görüyorsunuz işte halimizi. Mazot fiyatlarından balığa çıkamıyoruz. Bir de geçen yıl müsilaj vardı. Onda da avlanamadık. Bu yıl da istediğimiz balık yok. Sadece işte kendimize eğiliyoruz. İstavrit tutuyoruz. Sardalya çıkarsa çıkıyor.
En çok bu balıklar mı çıkıyor?
En çok istavrit çıkıyor. Ama bu sene o da pek çıkmıyor. Şu an en kısır dönemdeyiz. İşte kendimize eylemeye çıkıyoruz.
Evet.
Yani bütün gece çalışıyorsun, sabaha kadar çalışıyorsun. 3 kilo balık yakalıyorsun diyelim. Para yapacak balık. Onu da mazota veriyorsun. Kendimize bir şey kalmıyor yani.
İsim soyisim nedir?
Erdinç Öksüz.
Erdinç Bey, şu an Mudanya'da balıkçılığın durumu nedir?
Balıkçılığın durumu felaket. Bu felaketi şöyle açıklayabilirim. Geçen senenin verdiği müsilaj kirliliğinden dolayı bu sene onun da etkisi oldu ki artı bir de denizin soğuması, ısınması pardon, daha biraz uzadı. Bu yüzden balıkçılık biraz geç geldi Mudanya'ya.
Evet, bu
Tabii ki yoğunluk olarak da balıkçılığın yoğunluğu olarak da etkisi büyük bu sebepten dolayı. Artı ben Mudanya'da balığa çıkanlara kayık kiraya veriyorum. Buradan da görüyoruz ki müşterilerimizin getirdiği balık karşısında az tabii ki, az tabii ki. Artı müşterilerimizin yoğunluğu da şunu da izah etmek isterim. Müşterilerimizin doluluk oranı da geçen senelere nazaran azalmaktadır. Bunun tek sebebi ben şu görüyorum. Yaşam düzeyinin düşmesi. Yani zevke verilen yaşam düzeyinin düşmesi. Bunun sebebi de mazot, yani Bursa'dan geliyor müşterilerim genelde. Ulaşım bir. Yani mazottan dolayı gelmesi bir masraf. Artı bana benim kayığımı kiralaması ikinci planda bir masraf. Tabii ki bunlar hep etkiliyor bana gelen müşterilerin yoğunluğunu.